Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Flow ekosistemine giriş yapıyor olacağız. Flow ekosisteminde kullanabileceğimiz bir tane cüzdan var. Bu blocto cüzdan. Bunu sadece mobil uygulama üzerinde kullanabiliyoruz. Burada Google Play ve App Store üzerinden kolaylıkla indirip mail adresinizle giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra merkezi bir borsadan bu cüzdanınıza flow göndererek işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Güzel bir arayüzü var. Burada web sitesi ya da tarayıcı üzerinde kullanabileceğimiz bir seçenek yok. Ama burada örneğin Find Domain'e geldiğimizde, bunu önceden gelmiştim. Bahsetmiştim. Connect Wallet butonuna bastığımda şuraya mail adresimizi girmemiz gerekiyor. Şimdi girip nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi mail adresimizi giriş yaptıktan sonra burada bize mail adresimizi 6 rakamdan oluşan bir giriş doğrulaması gönderiyorlar. Bu giriş doğrulamasını onayladıktan sonra giriyor. Burada confirm butonuna basıyorum. Şu şekilde bir arayüzü var. Burada domain arayabiliriz. Bu cüzdanınıza göre bunu FUSD, yani bu Flow ağındaki USDT ile alınması gerekiyor. Burada yanlış hatırlamıyorsam ortalama uzunlukta bir name service'in 5 dolara denk geldiğini hatırlıyorum. Şimdi burada bahsetmek istediğim ikinci name service, bunu fark ettim. Bu da flows.org üzerinde bulunan bir name service. Burada da FN uzantılı name service veriyorlar. İki tane olması biraz garip geldi ama bu iki name service'ten de bulunmasını istiyorum. Burada register butonuna bastığımda 0.3 flow olduğunu görüyoruz. Register butonuna basıyorum. Sonrasında onaylanması için bana bir onay ekranı geliyor. Approve butonuna basıyorum ve işlemim gerçekleşiyor. Bu Blocto cüzdanın mobil arayüzünde de birçok işlem yapabilirsiniz. Başka bir videoda da o blocto cüzdan kullanımından ve o cüzdanda neler yapılabileceğinden bahsetmeyi planlıyorum. Şimdi kayıt işlemi başarılı. Bakın şurada görünmeye başladı. Burada da diğer bilgileri görüyoruz. Şunları ayarlayabiliriz. Bahsetmek istediğim bir diğer uygulama da burada Rarible üzerinde şurada Explorer alanına geldiğimizde burada Ethereum, Flow, Tezos ve Polygon ağlarını desteklediğini görüyoruz. Bu Polygon'u yeni desteklemeye başlamış. Önceki bir videoda da Tezos üzerinden bir NFT alımından bahsetmiştim. Şimdi burada da Flow ağında bir NFT alabiliriz. Şuradan Low to High butonuna bastığımda şurada bakın birçok NFT eklediklerini görüyoruz. Örnek olarak şunu almak istediğimde Buy butonuna basıp kısa süre içinde alınabiliyor. Burada da bu Rarible üzerinde ve Find Flow ağında da Flow ağı da NFT Üzerine birçok iş birliği bulunuyor. Bu sanırım Dapper Labs'ta bunlarla alakalıydı. Burada Flow ağında da birçok NFT olduğunu görüyoruz. Siz de inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu NFT satın alma işlemi tamamlandı. View butonuna basıp hatta şuradan tıklayıp My Profile sekmesine tıkladığımızda cüzdanımızda bulunan NFT'leri görüyor olacağız. Önceden de şu şekilde bir NFT almıştım. Bu videoda Flow ağında kullanabileceğimiz cüzdan olan blocto cüzdandan kısaca bahsetmeye çalıştım. Sonrasında Find Name Service'ten ve FN Name Service yani Flowns Name Service'ten Flow ağında bulunan iki tane name service üzerinden nasıl name service alınabileceğinden bahsettim. Ve son olarak da Rarible üzerinde NFT nasıl alınabileceğini bahsetmeye çalıştım Flow ağı üzerinde. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.